Oo, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, hemen başlayalım videomuza. Ee, benim yaşım on yedi. on yedi değil yirmi. Ee, yeni oyun. Hello Neighbor bu arada ilk defa oynayacağım.
Bedava.
Yok ya.
Evet. Kampanyası var.
Yok ya.
T L olmuş.
Yok ya.
dört T L.
Yok ya.
Bir şey olsun işte ya. Güzel bir oyun deneyimi ha. Oyun deneyimi olsun. otuz bir F P S bu arada, Hatay'a selamlar. Bu arada ben bunun şeyini bilmiyorum. Amacımızı bilmiyorum. Öyle dolanırım. Ne yapılsaksa yaparım, bir şeyler yaparız ya. Herhalde o kapıyı açacağız. Birazdan görecek herhalde. Gördü bizi, Allah belanı. Sikim, kaç. Geç. Ee, ne yapacağız? Şunla fırlatıyoruz. Alıyoruz. Bununla fırlatıyoruz. Tamam. Anladım. Şöyle bir gel. Buraya gelemez herhalde. Geliyor lan. Hayır mı kardeş? Abi bu oyunda da otuz F P S alma ya. Nasıl bir telefonsun sen ya?
Anam çıldıracağım ha.
Oğlum bizde var ya neymiş la, hayvan gibi zıplıyoruz ha. Şuna bir bak. Bir etrafı gezelim. Şura bizim ev herhalde. Aynen bura bizim ev. Şimdi top top aç kapıyı kardeş. Abi ev mi büyük yoksa benim boyum mu çok küçük ya? Sağlamından bir doksan var ya. Kardeş kap kapıya basacağız açmak için. Şöyle bir temel mantığını öğrenek şu salağın evine gitmeden de sonra mal gibi kalmayalım. Tamam, kapılar bak, kapıya basınca açılıyor. Allah Allah, yok ya. Tuş var mı da? Tuş var zannettim de neyse, tamam. Bizim ev böyle.
Oğlum bu nasıl kapı lan böyle? Buradan da kan... Neyse. Buradan da kankama girsin bu. Bu kapı. Kankacım beni affet kardeşim. Neyse sıkıntı yok. Şöyle bir şu dangalan bir evine girelim. Abi hayvan gibi koşuyorum bu arada. Hayvan gibiyim. Geliyor piç. Buraya gelebiliyor mu lan? Orospu. Orospu. Hayır mı kardeş? Bura devletin yolu bir kere. Şaplığa çekerim kafana. Ben de bir şey fırlatamıyorum buna. Aha. Bir nesneyi fırlatmak için bu düğmeye basın. Bir nesneyi olabildiğince sert şekilde fırlatmak için düğmeye basın. Yani tamam. Tamam. Sese gelir herhalde. Abi. <laughs> Götüm titriyor ya. Siktir. Hop. Babalar sözünü tutar. Abi korkudan bir bok yapamıyorum ki ben şu an. Ananı sikeyim. Hoppala. Kardeşim gel bakayım buraya. Gelemem ki buraya.
Oğlum yol lan ora. Camları açabiliyoruz mu lan? Bir deneyeceğim bakalım, dur. Camları açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Bu arada burnumda hayvan gibi sivilce çıktı. Abi bu ne ya? Ben anlamadım ki. Yorumlara bir yazın oğlum, ben ilk defa oynuyorum bu oyunu. Hiçbir şey anlamadım ki, ne yapacağız şimdi? Zaten korkudan giremiyorum eve. Allah Allah. Cristiano Ronaldo kardeşim. Şöyle bir hemen. Şöyle bir yapalım. Buraya gelemez. Buraya gelemez de. O kapıyı açacağız herhalde. O kilitli kapıyı açacağız da anahtar nerede? Oğlum ben bir hemen ben hemen bir e, hemen bir öğrenip geliyorum bak hemen. Evet arkadaşlar geldim. Ee, bir şeylere baktım, bir bok da anlamadım yani. Ne, şu üst katta falan. Dur şuradan bir elektriği indirelim ilk başta. Bir şeylere baktım da ben de anlamadım. Kardeşim bunlar nasıl açılmaz? La oğlum taş alacaktık. Sikim taş almayı unuttuk ya. Gerizekalı ya. Taş almayı unuttuk. Kafayı yiyeceğim abi, çıldıracağım şimdi ya. Git la hadi git git. Vay hayvan gibi zıplıyor bir de ya, kavat ya. Hocamı kırdı mı lan? Horoz bir dur la. Ee, çöp değil de bize taş lazım. Al oğlum. Ha.
Siktir et! Ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece.
İki saatte anca alıyor. Geliyor mu? Gelmiyor. Hop Cristiano Ronaldo. Of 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 of. Gelme lan. Abi ilk oynayış, ilk oynayış, ilk, ilk oynayışın günah olmaz. Şöyle biraz şey yapalım da. Hmm. Oğlum cam kırılmıyor. Kafayı yiyeceğim. Oğlum illa büyük bir şey mi almam lazım ya? Ya oğlum. <laughs> Çıldıracağım şimdi onu. Ya nereye geliyorsun sen de, nereye geliyorsun, nereye nereye? Anan var orada, anan. Allah, anam var orada orospu. Gel lan gel. Siktir. Oğlum taş yok, bir şey yok. Ben ne fırlatacağım da kıracağım bunu ya. Abi ben üst kata nasıl gireceğim?
Bu piç elektrikleri ne ara? Oğlum hadi lan. Hadi lan, hadi gelecek şimdi, gelecek amına sikeyim hadi. Gelmez ki buraya. Orospu evladı. Sikim geliyor. Sikim geliyor. Ay orospu çocuğu geliyor. Abi bu kadar yeter ya. Yok ben daha fazla devam edemeyeceğim. Bir bok anlamadım ki ben. Ben ee, neydi onun adı? Birkaç tane video izlerim. Ne yapacağımızı anlarız. Ona göre bir şeyler yaparız. Yoksa ben hiçbir bok anlamadım. Şurayı nasıl mesela üst kata bir girsem bir boklar yapacağım. Neyse. İlk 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 şeyden bir şey olmaz ya, ilk oynayıştan. Neyse abi bu ne amına? Abi ben anlamadım bu ne? Neyse. Ee, tamam bu kadar yeter ya. Bu kadar. on dört on beş dakika olmuş zaten neredeyse. Hatta on beş dakika oldu. Ee, arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ee, kanala abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Tabi beğendiyseniz, beğenmediyseniz abone ol, e, beğenmediyseniz beğenmeyebilir. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olun, like atın, yorum yapın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Like'tan bile daha değerli yani bu yorum benim için. Beni motive ediyor, anladınız mı? Ee, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Altta, alta Instagram adresimi bıraktım. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın beni. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Ee, başka ne söyleyebilirim? Başka da bir şey söylemem. İzlemeniz için aşağı bir tane video bırakırım. Böyle buna benzer böyle video varsa bırakırım. Yoksa başka bir video bırakırım. İzlemeyi unutmayın onları da. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Çok konuştum diyeceksiniz. Sus diyeceksiniz de yapacak bir şey yok. Neyse. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Hop bay bay.